Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden Fuat Ertem'den herkese merhabalar. Yüksek kilisemize nasıl gidilir bakın. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde Yüksek Kilise nasıl gidilir arkadaşlar bakın. Rotanızı şaşırmayın geldiğiniz zaman. Yolu çekiyorum. Ta ana yola kadar geliyorum bakın. Yüksek Kilise'ye nasıl gidildiğini 3. etap TOKİ binalarının hemen sağından ana yoldan girişimiz var arkadaşlar. Şu kamyonun olduğu yerden giriş var. Bakım evi deriz biz. Bakım evinin hemen yanından giriş var. Sağına döneceksiniz. Rotanızı şaşırmayacaksınız. Çektiğim videolar göz kayaları. Yüksek Kilise'ye giderken göz kayalarında gezmeyi unutmayın. Keşfettiğim bir yeraltı şehri var burada. Kimse bilmiyor arkadaşlar. Bulunduğum mekanı inanın ben bile bilmiyordum. 43 yaşında öğrendim. Bu sonuna düşüyor Yüksek Kilise'nin. Göz kayaları deriz. Soldan hiçbir şey göremezsiniz. Ön tarafına geçeceksiniz. Yüksek Kilise'nin bakı noktasına geçtiğiniz zaman orada yeraltı şehri var. Orayı da kaçırmayın arkadaşlar. Şu an eve dönüş yapıyorum. Gelin beraber gidelim. Diğer videolarıma bakıp esrarengiz yeri keşfedebilirsiniz. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Çünkü videoların başında belki sıkılabilirsiniz ama ileriye dönük baktığınız zaman sizi tatmin edecek videolarım var. Çünkü bir anda keşfedemiyorsunuz. İster istemez videonun sonuna kadar izlemeniz lazım ki aynı duyguları yaşayalım arkadaşlar. Şu an eve dönüş yapıyorum. Tam karşımda 3. etap TOKİ binaları var. Villalar var. Böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları izlerken beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bana destek ederseniz devamlı video paylaşacağım. Güzel yurdumuzu tanıtacağım. Güzel yurtla kalmayacağız inşallah. Sürekli gezmeyi düşünüyorum. Sizlere video paylaşmayı arkadaşlar. Kayalıklı bölgeden iniyorum. Eve dönüş yapıyorum arkadaşlar. Şuradan iniş var tahminim. Buradan inelim. Göz kayaları dediğiniz zaman Bu tarafa yolunuz düştüğü zaman gezmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomun içerisindeki esrarengiz yeri yine tekrarlıyorum. İzlemeden videodan ayrılmayın. Buraya iple inmek gerekiyor. Çok derin. Ben daha ilk defa keşfediyorum. Hiç kimseden de duymadım dediler ama oranın rivayetine göre insanlar oradan çıkamamışlar, birbirlerini yemişler falan filan diye. Ama bu söylenti. Aslını bilmiyoruz. En doğrusunu Allah bilir. Güzelyurt'un her yeri tarih arkadaşlar. Şu an göz kayalarını komple bir tavaf ettim yani. Tam motorumun olduğu bölgeye kadar yaklaştım. Muhteşem bir rüzgar var. Küfür küfür esiyor arkadaşlar. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin. Devletimizin daim eylesin milletimizi. Çeşitli yerlerde yangınlar var. Dua edelim. Mağdur olan kişilere yardım edelim inşallah. Bir an önce Rabbim ateşlerini söndürsün. Allah sabır versin. Malları, mülkleri gitti insanların. Çok üzülüyoruz. Aynı zamanda. Aksaray'ın güzel ilçesinden manzaralar böyle. Kabaklarımızı da çekelim. Muhteşem güzelliğiyle kabak yapraklar hala sağlam. Normalde sabahlar erken toplanır arkadaşlar. Serinlikten bir şey olmamışlar. Sarması çok güzel olur.
Burada bir yükselen tepe var. TOKİ binalarının dibinde. Herhalde bu tepeyi villaların seviyesine indirecekler arkadaşlar. Mükemmel çalışma var. Şu an geldiğim yere geri döndüm. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Başkalarına da tavsiye edin arkadaşlar. Abonem çok az. Evet arkadaşlar. Sizlere Güzelyurt'un manzaralarını an an yaşamak isterseniz kanalıma Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun inşallah.